Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, selamlar, nasılsınız? Bu hafta gökyüzünde neler var? Şimdi bunlara bakacağız. Senin için denge ve uyum her şeyden önemli biliyorum. Bu yüzden gökyüzü bu hafta seni doğrudan etkiliyor diyebiliriz. Öncelikle Venüs ve Uranüs arasındaki bir üçgenle başlıyoruz haftaya. Bu da iç dünyanda finansal kaynaklarında ani, beklenmedik değişimleri gösteriyor. Bu hafta seni derinden etkileyen bir böyle gizli bir bilgi, senin bilmediğin, görmediğin bir bilgi, uzun zamandır farkında olmadığın bir gerçeği keşfetmen çok olası. Bu bilgi belki seni şaşırtacak ama aynı zamanda büyük de bir farkındalığı beraberinde getirecek. Ayrıca ortak kaynaklar, eşinle paylaştığın finansal konularla alakalı da ani gelişmeler yaşanabilir. Bu değişimler seni korkutmasın ama bunlar bir fırsat gibi düşün. Senin hayatını belki de kolaylaştıracak bir fırsatlar olacaklar. İç sezgilerini, içsel sezgini böyle dinleyerek kendini hareket ettiğin her alanda, karar veremediğin her alanda da içsel sesini dinlemek bu hafta sana çok iyi gelecek. İç dünyandaki bazı durumları belki de keşfedeceğin, belki de bir travmanı, bir farkındalığını bir anda böyle hiç fark etmediğin, hiç bilmediğin, hiç farkında olmadığın bir olaydan dolayı yaşadığını fark edeceksin. Bu tarz şeyler olabilir bu hafta. Haftanın ortalarına doğru Venüs bir de Neptün'le bir karşıt açı yapıyor. Bu da sağlık ve günlük rutinlerinde bazı karışıklıkları ortaya çıkarabilir. Belki son zamanlarda çok çalışıyorsundur. Bu durum biraz sağlığını ihmal etmene sebep olmuştur. O yüzden belki günlük rutinlerinde değişiklik yapmak, daha sağlıklı alışkanlıklar edinmek çok iyi olur. Bu hafta böyle sağlığını gözden geçirmek için, rutinlerini yeniden düzenlemek için güzel bir zaman. Neptün'ün belirsiz bir enerjisi vardır. Bu da küçük sağlık problemlerini biraz büyütmene eğilimin olduğunu gösteriyor. O yüzden bu yüzden rutin doktor kontrollerini aksatmadan ve kendine iyi bakarak ilerlemek önemli. Eğer gitmen gerekiyorsa doktora, belki de bu hafta onlara gidebilirsin ama böyle minik küçük şeyleri de büyütmemeye çalışmak iyi olur. Eğer iş hayatında karışıklık yaşıyorsan da bu durumu çözmek için açık ve net iletişim kullanabilirsin. Çünkü iş hayatında da bazı böyle belirsiz durumlar ortaya çıkabilir. Venüs bu hafta Başak Burcu'ndan Terazi Burcu'na geçiyor. Terazi Burcu'na geçişiyle birlikte kendini adeta yeniden doğmuş gibi hissedeceksin. Çünkü bu enerji seni parlatacak, kişisel cazibeni artıracak, senin burcunda olduğu için de doğrudan etkili olacak hayatında. Ve bunun yanı sıra Plüton'la da bir açısı olacak Terazi burcuna geçtikten sonra. Bu da seni daha da derinleştiriyor. Bu hafta kendine olan güvenin artabilir. Hayatında önemli değişimler yapma cesareti bulabilirsin. Belki fiziksel değişiklikler yapabilirsin. Yaratıcı bir projeye başlamak, ilişkilerinde böyle daha güçlü duruş sergilemek, Kişisel hedeflerine, motivasyonlarına odaklanmak için güzel bir haftaya giriş yapıyorsun. Haftanın sonuna doğru bu olacak. Kendini o yüzden ifade etmekten çekinmeyerek ilerlemek bu hafta iyi gelir sana. Senin parlama zamanın. Haftanın yoğun enerjilerinden sonra hafta sonu biraz durup dinlenmek isteyebilirsin. Kendine zaman ayırmak, belki sevdiklerine keyifli anlar geçirmek ya da sadece yalnız kalıp düşünmek sana çok iyi gelir. Venüs Terazi burcuna geçiyordu. Bununla beraber de ilişkilerde denge ve uyum ön planda olacak senin için. Sevdiklerinle uyum içinde olmak, ilişkilerini güçlendirmek için çok daha fazla çaba gösterebilirsin. Birazcık daha konuların buralara kayabilir. Ayrıca dış görünüşünde yapacağın küçük minik değişiklikler bile bu hafta seni çok mutlu edebilir. Belki gardırobunu yenileyebilirsin, yeni bir saç modeli deneyebilirsin. Kendini aslında şımartmak için güzel bir zaman. Fakat yeni bir şey denemeden önce belki birazcık Merkür Retro'nun bitmesini beklesen daha iyi olabilir. Sevgili Terazi, bu hafta gökyüzü sana sürpriz, farkındalık, ani olaylar bazen, bazen de güç getirmek için çalışıyor gökyüzü senin için. Kendi içsel gücünü keşfetmek, hayatında yeniden dengeyi kurmak için güzel bir hafta olacak. Karşına çıkan fırsatları değerlendirirken cesur olmayı unutma lütfen. Bu hafta senin parlama zamanın. Şimdi hazırsanız eğer her hafta olduğu gibi bu haftanın da frekans yükseltici çalışmasını birlikte yapalım. Şimdi rahat olduğunuz zaman, dilediğiniz zaman rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Dilerseniz gözlerinizi kapatın ve birkaç derin nefes almaya başlayın. Nefes alırken göğsünüzün genişlediğini, verirkense tüm stresin bedeninizi terk ettiğini hissedin. Şimdi yavaşça dikkatinizi kalp bölgenize getirin. Tüm odağınızı kalbinize verin ve bu alanın etrafında ılık, rahatlatıcı bir enerji hissedin. Şimdi kalbinizin içinde, yaşamınızda minnettar olduğunuz bir şeyi düşünün. Bu sevdiğiniz bir kişi, sahip olduğunuz bir yetenek, yaşadığınız bir deneyim ya da günlük hayatınızda sizi mutlu eden basit bir an olabilir. Her şey olabilir. Bu şeyin hayatınıza kattığı güzellikleri gözünüzün önüne canlandırın. Şimdi bu düşüncenin yarattığı sıcaklığı kalbinizde hissetmeye başlayın. Şimdi bu minnettar olduğunuz şeyin hayatınıza nasıl geldiğini düşünün. Bu şeyin size sunulmuş bir hediye olduğunu, evrenin size sunduğu bir lütuf olduğunu fark edin. Derin bir nefes alın ve içsel olarak bu hediye için teşekkür edin. Teşekkür ederim kelimesini içinizden sanki evrene bir mesaj gönderiyormuş gibi söyleyin. Teşekkür ederim.
Şimdi bu teşekkür duygusunu daha da genişletin. Hayatınızda başka hangi şeyler için şükran duyabilirsiniz? Sıcak bir yuva, dostluklar, sağlığınız, hatta belki zorlukların size kazandırdığı dersler. Bu düşüncelerin de her biri için içten bir teşekkür edin. Ve her bir teşekkürle kalbinizin daha da ısındığını ve enerjinizin yükseldiğini hissedin. Bu güzel enerji dolu alandayken bu şükran duygusunu başkalarıyla da paylaşmayı hayal edin. Sevdiğiniz insanları düşünün. Onlara da bu duyguyu elinizden geldiğince yollayın. Bu şükran duygusunun onların da kalplerini ısıttığını ve onları da enerjiyle doldurduğunu hayal edin ve onlara da içsel bir teşekkür gönderin. Son olarak birkaç derin nefes daha alın. Bu derin şükran duygusunu içinizde hissedin ve bunu hafta boyunca yanınızda taşımaya niyet edin. Gözlerinizi açmadan önce lütfen kendinize de teşekkür edin. Şimdi yavaşça gözlerinizi açabilir ve haftaya başlayabilirsiniz. Bu egzersiz farkındalığınızı artırıp içsel huzurunuzu güçlendiren bir egzersiz ve frekansınızı da yükselterek çok daha pozitif enerjilerle dolmanızı sağlıyor. Çünkü şükür frekansı en yüksek frekanslardandır. Bunu dilerseniz hafta içinde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Aklınıza geldikçe bir şeyler için teşekkür edip şükredebilirsiniz. Bu enerjiyi hayatınıza alarak aslında hayatınıza olumlu, güzel, yüksek frekanstaki olayları çekmeniz de mümkün olur. Buraları da atlamamak önemli. En azından kendinize böyle ufak molalar vererek bunları hayatınıza dahil etmek minik gibi görünse de belki şurada belki 3-4 dakikalık bir çalışma yapıyoruz ama hayatınıza inanın düzenli yaptığınızda etkisi çok çok daha fazla olacak. Eğer buraya geldiyseniz, beni dinlediyseniz ve bununla karşılaştıysanız bunun bir anlamı vardır diye düşünüp bunu hayatınıza katmanızı diliyorum. Umarım her şey dilediğinizden çok daha iyi olur ve yüksek frekanslarla, yüksek enerjilerle çevrili olursunuz. Her zaman kendinize çok çok iyi bakın. Sağlığınız hep yerinde olsun. Kendinize dikkat edin ve çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler. Hoşça kalın.